Hoş geldin Sefer oğlum. Buyur. Hoş geldin ya. Sana ne lan? Sana ne? Geldim, hoş buldum, hoş bulurum bulmam. Sana ne? Ne bakıyorsun lan? He? Önüne bak. Çaycı.
Buyur abi.
Ne demek lan buyur abi? Geç bakayım şöyle. Ne demek lan buyur abi? He? Ne demek buyur abi? Şşş. Oğlum ne yapıyorsun? Fal bakıyorum. Ne demek lan fal bakıyorum?
Sana ne lan?
Ne demek lan fal bakıyorum?
Ne vuruyorsun lan?
Tek! Konuşma. Merhaba çocuklar. Merhaba. Ne haber? Hop. Hop ne demek lan? He? Hop ne demek?
Ne oluyor ya? Kim bu adam, mafya mı?
E ben buradayım, siz hala kağıt oynuyorsunuz. Niye? Niye? Gel buraya gel. Niye diyorum sana? Bir dakika doğrudur. Doğrudur bakayım. Şu adamı tanıdın mı?
Buyur Seferim.
Niye zart diye kapıyı açıyorsun lan?
Ne oldu ki Seferim?
Ulan daha ne olacak? Şöyle iki saniye geç açsan olmaz mı lan? He? Gel lan buraya.
Aa! Aa!
Bakayım. Heh, iyi almışsın tozunu.
Almış mıyım? Sağ ol Seferim.